Merhaba arkadaşlar. Bugün slime oynuyoruz. Bunu aldık. Yani slime işimiz bu. Şimdi dökeceğiz ama ilk önce e, on, ilk önce şey yapacağız.
Ne yapacaksın anneciğim?
Slime çıkartacağız. İlk önce bir test edeceğiz.
Test mi edeceksin yumuşak mı değil mi diye mi?
Evet.
Yumuşak mıymış anneciğim?
Yumuşak. Ay.
Olsun, bir şey olmaz. Aa, anneciğim. Şunu şöyle kenara alalım. Bastır anneciğim, bir şey olmaz. Elini bastırınca zaten gene eline yapışacak. Oo, çok güzel oldu. Bak ben sana dedim yeşile yeşil alalım. Bak rengi de değişmiyor. Anneciğim sen sık slime'ı, bir şey olmaz. Onlar ele yapışır. Güzel oldu mu? Beğendin mi?
Evet. Çocuklar, eğer kanalımıza abone olarsanız böyle şekilde benim kanalım var. İşte kanalımın ismini söyleyeyim. Ee, sen söyle mesela.
Ali Ömeroğlu.
Evet. Öyle yazın sıkıda ama e, böyle yüz olmayacak. Böyle e, şey olacak. E, tam böyle kare gibi, kare.
Ne olacak anneciğim?
Kareye benzemiş gibi.
Hmm.
Öyle oldu.
Sen beğendin mi anneciğim bunu?
Evet.
Dün bir de hangi renkle yapmıştık?
Dün biz mavi almıştık. Şurada işte.
Sence o mu güzel, bu mu?
Bu güzel. Ama mavi olan yani mavi almıştık. İki tane mavi. Tam aynı renk değilmiş. Birazcık karışıktı rengi.
Evet, maviyle maviye sarı sim döktük. Ne oldu? Birazcık rengi yeşil gibi oldu.
Ne oldu biliyorsunuz çocuklar? Yani birazcık yani kahverengi oldu. Çok kahverengi. Mesela göster, göster.
Al göster anneciğim.
Şimdi ben göstereyim, dur bir.
Dur ben sana vereyim.
İşte tam burada.
Birazcık rengi değişik bir şey oldu şöyle.
Evet, tam sim olduğu için gözükmüyor. Biraz daha dökelim.
Şöyle netleştirelim.
Şuradan bir tane alalım.
Bak şöyle slime'ları yapıştır üzerine. Heh, heh, öyle diyecektim.
Şöyle paraları alayım. O sapıştırarak.
Pul anneciğim onlar.
Hı?
Pul. İçine, onların içine bir de minik pullar vardı.
Sakatlarım.
Ha evet bak şurada minik pul var. Dur anneciğim elini çek bir dakika göstereyim bak. Hı, evet orada. Heh, şimdi sık bakayım anneciğim slime'ı.
Ama daha çok e, çok büyük olduğunda direkt şey olmuyor. Yani çok kötü oluyor büyük olduğunda. Büyük olduğunda rengi değişti. Sarı, sarı ile ilgili bir de. Bak bunun işi çok güzel. Ee, işte. Bunları nereden aldığımızı söyleyelim. Bizim benim bir okulum var. E, su iki yerde. İki bir yoldan gidiyorsunuz. İlk önce sıkıyorsunuz. Buradan gidiyorsunuz. Yukarıdan sıkıyorsunuz ya.
Evet.
Yukarıda
Okulun yanındaki kırtasiye adı neydi unuttuk.
yani okula yukarıya sıkıyorsunuz. Okul göreceksiniz. Okulun e, bir pem okulun altında bir pembe yer var.
Hı.
O pembe yere girin. Orası kırtasiyede, orada satılıyor. Ama biz burayı taşındık için burada.
Hı.
Biraz daha dökeyim.
Kapatalım mı anneciğim?
Yok bence. Bence bir test etmeye sokalım.
<laughs> Sok bakalım anneciğim teste.
Değil mi? Şimdi ikinci test. Baloncuk.
Heh, yap bakayım. Oluyor mu?
Baloncuk patlamıyor. Ben kendim patlatıyorum.
Aa, onlar büyük pul olduğu için olabilir anneciğim.
Hayır, ben kendim patlatıyor.
Hmm.
Bak patlamıyor.
Oo, Ali.
Çocuk. Hı.
Ne kadar büyük oldu.
Şimdi çocuklar bunu şöyle yapıyorsunuz.
Aa, çıkıyor sesler, baloncuk sesleri.
Bunda da oluyor işte. Bunda oynamak birazcık zor değil mi bana? Göre.
Kapatalım mı anneciğim?
Ee, bir tık daha çekelim.
Tamam, biraz daha çekelim sonra kapatalım.
Az olmayan yerde de var. Şimdi birazcık daha çok bulsu.
Şöyle biraz uzaktan çekelim.
Keşke sizin yüzünüze delebilir.
Hadi anneciğim bay bay de çekeyim, şey kapatayım ben.
Şimdi sucuklar. Bak şunu bir tane döktüm. Şimdi, şimdi ama kapatmak üzereyiz. O yüzden kapat.
Kendinize iyi bakın de.
Kendinize iyi bakın. Ee, kırtasiyeden almayı unutmayın. Yarın ben bunu e,
Yarın da sarısını alalım mı?
yarın da bütün tek tek renkleri bakacağız.
Tamam. Ne kadardı fiyatı Ali? Biz galiba bu şu pul bir de slime ikisini birlikte altmış beş T L'ye aldık.
Hı. Anne bak yeşil aynı renkte olarsa daha iyi oluyor. Artık şunu çöpe atacağız küskün.
Bence de. Yok anneciğim o da kalsın. Onunla da arada oynarsın.
Ben bunu sevmedim.
Değil mi? Ben dün fark ettim sevmediğini. O yüzden bugün yeni aldım.
Yani sucuklar o yüzden ben bu sapik sapik.